Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım, öncelikle bir deneme hesabımız var gördüğünüz üzere. Yani bakıyoruz, bir deneme hesabımı birazdan göstereceğim sistem sayesinde 10.000 takipçiye çıkardım. Ve beğeni 27.000, izlenme zaten 1,5 milyon arkadaşlar. Bizler bunları anabinance.com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle şunu söylemek isterim. Dostlarım, sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geldiğimizde bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola bastığımızda üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen girişimizi yaptık. Zaten mesela sisteme baktığımızda abi diğer sistemlerle kıyaslayamazsınız bile. Gerçekten bayağı ileri seviye ve gelişmiş bir sistem olduğunu bizlere gösteriyor. Mesela baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Yani hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek istiyorsanız şifre vermeden tek tıkla ve ücretsiz denilecek kadar ucuza yükseltebiliyorsunuz. Birazdan gördüğünüzde fiyatları ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz lazım. Telefondan giriyorsanız eğer sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıyorsunuz, bakiye ekle kısmına geliyorsunuz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip ödeme tutarını giriyorsunuz. Telefon numaranızı girip bakiye ekle bastığınızda bakiyeniz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Hemen geliyoruz TikTok beğeniye. Dostlarım, sadece beğeniye bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü dediğim gibi gerçekten paket fiyatları bayağı ucuz ve ben sizlere gönül rahatlığıyla bu sistemi önerebiliyorum. Yani kaçırmayın derim. Baktığımızda 1000 adet beğeni 8 lira. Abi gerçekten bayağı ucuz. Diğer sistemlerle kıyasladığınızda dediğim gibi zaten fiyat ve güven baya baya yani fark olacaktır. Ve güven bizler için biraz daha ön planda. O yüzden sorun yok. Link yerine videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Aynen bunu kopyalayalım. Tamam. Linki yapıştırdık. Miktar diyor. Bir 20 adet değil de aslında bir 50 adet deneme amaçlı gönderelim. Çünkü kaç beğeni var? 8853 beğeni var. Bir 8900'e kadar falan gelsin arkadaşlar. Zaten 8900'ü de geçecek. Çünkü bizler 50 adet gönderiyoruz ya. Sistem bizlere 50'den fazla gönderiyor. Birazdan göreceğiz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani video yetişmese bile kullanıcı adını görüyorsunuz. Son videoma girip bakabilirsiniz. Dostlarım, sipariş alın diyor ya, en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor. Göreceğiz zaten. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar. Mesajı göndere basarsınız. Anında sizlere dönüş sağlanacaktır. Şu an baktığımızda 8853 beğenimiz var ve yenileyelim hesabımızı. Tamam, dediğim gibi genelde 2 veya 3 dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz ki yavaş yavaş Evet, gelmeye başladı bile. 2 2 3 3 gönderiyor. Böyle göndererek zaten yani tahminen en fazla 2 veya 3 dakika içinde tüm beğeniler geliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, her yenilediğimde beğeni geliyor. Bakın, her yenilediğimde beğeni geliyor. Yani ciddi anlamda hızlı ve yani gerçekten ucuz bir sistem. O yüzden açık söyleyeyim, yani kaçırmayın baba, kaçırmayın gerçekten. Girin, istediğiniz sosyal medya hesabınızı tek tıkla şifre vermeden yükseltin. Videomuz buraya kadar da açıklama kısmında link var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.